Olacaksın. Duy git.
Biz bir şey abi, bize bir timsal aynadan gelen bir şey var. Biz kendimizi nasıl göreceğiz orada Hasan abi? Başka bir aynaya mı bakmamız lazım?
Bana bak.
Sadece yani hepimize külli nazarla baktığın zaman.
Hani demiyor muyuz? Allah'tan Allah, Allah'tan Allah. Bu esma Allah seyretmiyor mu?
Evet.
E peki esmanın cilvesi değil mi? Kim kimi neyi seyrediyor? O cennette de ne istediğini seyredeceksin. Sen seni seyredeceksin. Ben bende olduğumu göreceksin. Ben bendeymişim. Ben bendeymişim. Ben bene geldim. Muhittin Arabi'ye men Rabbuke sordular ya önce. Şaşırmış. Allah Allah. İkilik nerede ya? Sen bana soru soruyorsun. Sen ve ben. Nerede bir sen ben var? Öyle bir şey yok ki. Tek şey var. Her şey benim açılımım. Melek dedi ki ne demek dedi ya? Ben bendeydim. Ben bene geldim. Beni bana mı soruyorsun? Sen kimsin? Sen benim dedi. Yani sen zannettiğin şey benim yani. Ben bendeydim. Ben bene geldim. Bir yere gitmedim. Sen de ben de ben aynıyım. Beni bana mı soruyorsun? Demiş ki ya Rabbi bu ne diyor?
Fazla karıştırdı.
O zaman dedi ki o zaten sözleri dünyada da anlaşılmıyordu, bırakın dedi. Keşfe kubur yapmış. Bak böyle adam gibi yaşamış. Zahirciler şirk ehli dedi. Zındık-ı ekber dediler, tövbe. Batıncılar şeyh-ül ekber dedi. İkisi de doğru. Ne diyorsun ya? Zahiri şeriata göre böyledir. Batın şeriata göre böyledir. Bize ne düşer? İşine yarıyorsa, aramıyorsa ferman çık, konuş.